Yüzme bilmeden daha, deniz görmeden, hiç güneşte yanmadan. Şimdi ölmek istemem bir kalbi sarmadan.
Sevgili günlük. Bugün kalemimin ucunda umut değil kan var. Gerçekleşemeyen hayaller, atılamayan kahkahalar, söylenemeyen sözler, yaşanamayan kocaman bir ömür var. Bebekler, çocuklar var. Kızlar, ablalar ve hatta anneler var. Zihnimi kanatan, vicdanımı sızlatan her haberin içinde bir kadın var. Hatırlıyorum, ben ilkokuldayken Özgecan vardı. Ortaokuldayken Şule'yi tanıdım. Lisede Pınar'ı okudum ve şimdi üniversitedeyim. Haberlerde Narin, Sıla ve İkbal var. Anlıyorum ki isimler hep değişiyor ama yaşanan aslında hep aynı kalıyor. Kadın cinayetlerinden daha kötüsü kadın cinayetlerini çözemeyen bir toplumda yaşamak diye bir cümle okudum günler önce. Bu katliamların hiçbir sonu yok mu? Arkadaşlarım için, kendim için korkuyorum. Ablam için, annem için, teyzem için endişeleniyorum. İçimdeki bu korkuyla yaşamak, zihnimi bu kötülüklerle beslemek istemiyorum. Yaşamak temel hakkım ve ben yaşamak istiyorum. Her kadın rengarenk yapraklara sahip çok güzel bir çiçek. Ama şimdi bakınca görüyorum ki çiçekler dallarından koparılmış, yapraklar kesilmiş. En renkli bahçeler sadece talan edilmiş. Yazıyorum çünkü zihnimdeki zehri böyle akıtabiliyorum. Okuyorum çünkü bir çıkış yolu arıyorum. Adaleti tek başıma ben sağlayamam. Ama eğer sessiz kalmayıp ben de sesimi çıkarırsam, başka arkadaşlarımın ya da ablalarımın çığlığına ortak olabilirim. Biliyorum, bir kadın kendi adına ayağa kalktığında aslında bilmeden tüm kadınları savunur. Hikayesi yarım kalan tüm kadınlar için. Umarım artık bunlar son olur.